Telefonunuza bağımlı olduğunuzu ve bunun farkında bile olmadığınızı söylesem üzülmeyin, tek başınıza değilsiniz ya da en azından bizim çoğumuz öyle. Size bunu ispatlayacak basit bir deney anlatacağım. Telefonunuzu yirmi dört saatliğine bir kenara bırakın ve dokunmayın. Bunu yapabilir misiniz? Eğer yeterince cesursanız bunu deneyip başarabilen nadir insanlardan biri olabilirsiniz. Ama ilk saatler pek kolay geçmeyecek. Telefonunuzun cebinizde çaldığını hissedebilir, otobüste ya da asansörde canınız sıkıldığında ona uzanmak isteyebilirsiniz. Ama gün geçtikçe kendinizi özgür hissetmeye başlayacaksınız. Çevrenizdeki dünyayı farklı bir bakış açısıyla görmeye başlayacaksınız. Ve fark edeceksiniz ki beyniniz daha canlı çalışıyor. Sosyal medyada vakit öldürmek yerine telefonunuz olmadan da yapabileceğiniz bir sürü şey olduğunu fark edeceksiniz. Ve belki de telefonunuzu ne kadar çok kullandığınızın ve zamanınızın ne kadar çok heba olduğunun farkına varacaksınız. Ama büyük olasılıkla bunu yaptıktan sonra bile eski alışkanlıklarınıza dönmek isteyeceksiniz. Çünkü siz bir bağımlısınız. Hepimiz öyleyiz. Ama sorun telefonlarımızda değil, beynimizde. Zevk ve acı arasında ince bir çizgi var. Bunu biliyorsunuzdur ama beyniniz bunu çok iyi biliyor. Biz zevkli ve acısız şeylere ulaşmak için programlanmışız. Ve telefonlarımız beynimizin bu sistemini çok iyi kullanıyor. İnsanlar olarak yaşamla ölüm arasındaki farkı anlayabilmemiz, kısıtlı kaynaklarla hayatta kalmak için önemlidir. Karnımız doyduğunda ve sıcak bir yerde kaldığımızda zevk alır ve acı duymayız. Ama zamanla değişti, artık kıtlık değil bolluk sorunu var. Bu bizi daha mutlu yapmalı, öyle değil mi? Ama maalesef veriler bize gelirli insanların son on yılda hayatlarından daha az memnun kaldıklarını gösteriyor. İnsanlığın en iyi çağını yaşarken neden hep huzursuz ve tatminsiz oluyoruz? Bunun sebebi bu bolluk olabilir. Beynimiz dopamin denen bir nörotransmittere bağımlı oldu. Dopamin, bizi motive eden, zevk veren, ödüllendiren bir nörotransmitterdir. Zevk ve acı arasındaki ince çizgi aslında dopaminin ayarladığı bir sistemdir. Örneğin, sosyal medyada dolaşırken sevimli bir kedi videosu gibi ilginizi çeken bir şey görürsünüz. Beyniniz bunu zevkli bir deneyim olarak algılar ve dopamin salgılar. Ama bu dopamin deniz tuzu gibidir. Beyniniz homeostaz denilen bir dengeyi sağlamak için dopamin seviyesini hemen azaltır. Bu da sizin huzursuz, rahatsız ve mutsuz olmanıza yol açar. Bu duygudan kurtulmak için yeniden dopamin salgılayacak bir şeyler peşine düşersiniz. Bu böyle sürüp gider.
Daha fazla dopamin almak için daha fazla kedi videosu izlemeye devam ederseniz, dopaminin iki ucu keskin bir kılıç olduğunu görebilirsiniz. Çünkü dopamin bir ilaç gibidir. Beyniniz ne kadar çok salgılarsa etkisi o kadar az olur ve ne kadar çok isterseniz o kadar çok bağımlı olursunuz. Bu yüzden sosyal medyada geçirdiğimiz zamanı kısıtlamamızı ve telefonlarımızı bize uzun vadede büyük faydalar sağlayacak şeyler öğrenmek için kullanmamızı tavsiye ederim. Bugün her an zevk veren bir şeyler bulabileceğimiz bir dünyada yaşıyoruz. İster şeker, ister abur cubur, ister sosyal medya olsun. Beynimizde dopamin salgılayan bir şeyler arıyoruz. Ama bu dopamin bize hızlı bir zevk verirken ardından bir acı veya sakinleşme gelir. Bu, beynimizin kimyasal dengesini korumaya çalıştığı bir süreçtir. Ama bu süreç motivasyon kaybına, kaygıya, bağımlılığa ve depresyona yol açabilir. Çünkü dopamin bir ilaç gibidir. Beyniniz ne kadar çok salgılarsa etkisi o kadar az olur ve ne kadar çok istersek o kadar çok bağımlı oluruz. Bu yüzden telefonlarımızda daha fazla zaman geçiririz ya da bize eskisi kadar zevk vermeyen abur cuburlara saldırırız. Gerçek şu ki beynimiz bugün kolayca ulaşabildiğimiz bu aşırı dopamin miktarıyla baş edecek şekilde tasarlanmamıştır. Beynimiz yüzyıllar boyunca gelişti ama zevkli deneyimlere erişimimiz çok hızlı arttı ve bu bizi yeni şeyler yapmaya itti. Stanford Üniversitesi'nden Doktor Anna Lembke, bağımlılık uzmanı olarak şöyle diyor. Sorun, rahatlığımızı, esnekliğimizi, sorun çözme ve yaratıcılık yeteneğimizi kaybetmemiz. Sürekli zevk uyaranları almak, bize acı uyaranlarına karşı tolerans geliştirmemizi sağlıyor. Anksiyete, stres ve huzursuzluk gibi olumsuz duygularla baş etmek konusunda beynimiz giderek daha az donanımlı hale geliyor. Bu yüzden telefonunuza ulaşamadığınızda panikliyor musunuz? Ya da yürüyüşe çıktığınızda zaman kaybı gibi mi hissediyorsunuz? Zevk veren şeylere ulaşmak yerine olumsuz duygularımızla sağlıklı bir şekilde başa çıkmayı öğrenmeliyiz. Mesela video oyunları oynamak yerine kanepeden kalkıp bir hedef belirlemeliyiz. Örneğin otuz gün boyunca telefonunuzu daha az kullanmak gibi. Endişelenmeyin. Bağımlılık yapan diğer şeyler gibi telefonunuzdan sonsuza kadar vazgeçmeniz gerekmiyor.
Ama bu başlangıç dönemi beyninizi yeniden ayarlamak ve dopamin dengenizi sağlamak için çok önemli. Buna dopamin detoksu diyoruz. Sürekli zevk uyaranları almak bize acı uyaranlarına karşı tolerans geliştirmemizi sağlıyor. Anksiyete, stres ve huzursuzluk gibi olumsuz duygularla baş etmek konusunda beynimiz giderek daha az donanımlı hale geliyor. Zevk peşinde koşmak çok doğal bir şey ama bugün yaşadığımız dünya bize her zaman mutlu olabileceğimizi vaat ediyor. Ama gerçek şu ki bu mümkün değil ve bu da iyi bir şey. Zevkli şeylere ulaşmak güzel ama bunun bir bedeli var. Düşüncelerimizi, duygularımızı, hayallerimizi kaybediyoruz. Sürekli zevk uyaranları almak bize acı uyaranlarına karşı tolerans geliştirmemizi sağlıyor. Anksiyete, stres ve huzursuzluk gibi olumsuz duygularla baş etmek konusunda beynimiz giderek daha az donanımlı hale geliyor ve size zorluk çıkaran şeylerde nasıl başarılı olabileceğinizi görün. Bu, beyninizde dopamin salgılayan bir mekanizmayı tetikler. Ama bu dopamin kazanılmış bir mutluluktur. Dopaminin gizemli dünyasını keşfetmek için benimle bu yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederim. Unutmayın, beyin kimyasının karmaşıklığına rağmen bilgi ve farkındalıkla daha sağlıklı bir yaşam sürmek mümkün. Sizi bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.